Leyla? Leyla? Leyla bakıyor şu anda, Leyla bakıyor bana.
Leyla'nın gözlerini size mi taktılar yani?
Gözünü takmadılar. Kornea nakli yaptılar. Ameliyattan sonra ne zaman gözlerimi kapatsam yani sizin yüzünüzü görüyorum. Hep bir silüet olarak siz varsınız karşımda.
Leyla benim gözüm senden başka hiçbir şey görmüyor. Ben senin gözlerine baktığım zaman ben seni nasıl tanıdım biliyor musun? Benim senden başka bildiğim hiçbir şey yok ki.
Leyla gözlerin o kadar yeşil ki o gözlerinden bir kere öpsem dudaklarımda bir orman filizlenir.